Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda bizim zıplamacam oyunumuz vardı. Onu bitireceğim arkadaşlar. Şu anda üçüncü yerdeyim. Galiba dört yüz altmışa kadar kasmam lazım benim. Çarpı çarpı. Reklam girecek, durduruyorum. Ve arkadaşlar ilk paramızı aldık. iki yüz yirmi altı tane kupam var. Teleporttan bakacağız şimdi kaç tane ihtiyacım olduğuna. Oha! Oha, ilk defa reklam girmedi arkadaşlar. Burada dokuz yüz P'lik şeylerimiz var. Şimdi buraya basacağım. Ve dört yüz tane ihtiyacım var. dört yüz tane ihtiyacımız var. O zaman biz kasalım. Vallahi bıktım şu reklamlardan ya. Her dakika çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki yüz altmış altıya gelmekte bulunmaktayız. Çok az kaldı yani. beşinci dakikada videonun yaparız. Arkadaşlar istediğiniz oyun varsa bana söyleyebilirsiniz. Ama çok gigabyte olmasın, kastırır ve videoyu çekemem. iki yüz megabyte olur herhalde, iki yüz megabaytlık. Şimdi çocuk P U B G falan der. Sıçarım valla. Oha, reklamı bile geçemiyorum. Bu nasıl bir şeydir? Reklamı göstermemek için şu Google şeyine basıyorum da. üç yüz altı olduk bile arkadaşlar iki dakikada. yirmişer yirmişer geliyor zaten. Şimdi reklam izletir bize herhalde. Arkadaşlar üç yüz altıya gelmekte bulunmaktayız. Ve vallahi billahi yeter artık yani. Şu reklamlardan bezdim ya.
Ve reklam girmedi arkadaşlar. Reklam girmeme olasılığı bir kazançta çok zor bu ara. Ben çünkü hep yapıyordum. Hep böyle aralarda falan reklam giriyordu. Oyuna ilk başladığımda. Bir de ben çok reklamlara dalıyorum arkadaşlar. Hep böyle reklamı izliyorum. Reklamdaki oyunu oynuyorum yanlışlıkla. Siz de oluyorsunuz. Yorumlara iki yazın. Vay. Yine reklam girmedi ha. Şanslı günümdeyim galiba. Direkt nasip diyelim de. Alttaki reklamları da silemiyorum ha. Yanlışlıkla videoyu açmayı unutmuşum. Bir de ben konuşuyorum. dört yüz altı oldum. Zaten yirmi tane ihtiyacım vardı. Şimdi teleport ettim kendime. Vay. Wow. Alamıyorum bile. Ya arkadaşlar yine reklam girdi. Bırakmıyor şu reklamlar peşimi ya. Oha, buna bile param yok. Bence burada da yeterince iyiyiz. Wow. Oha. yüz verdi lan. Durdurmam lazım. Reklam girebilir. Arkadaşlar yeterince iyi bir parası ya. Kanatları şuradan alıyoruz. Hızlı gitmemin sebebi de bu zaten. Ben fulldeyim çünkü on altı milyon iki yüz binlerdeyim. beş yüz olması hiç hoşuma gitmedi ya. Tam bir durdurayım bari. Burada bir reklam izleyeyim. Pet'in açılışına bakın. Epic geldi. Yeterince iyi mi diye bakalım bari.
Trilyon. Oha. Tam bari bir tane şey yapayım. Kaça lan? A'ya geldik. bir nokta dokuz mu? bir nokta dokuz dokuz A'ya geldik. Trilyondan da fazla. Aslında bu oyun şeyini seviyorum. Bir kere kazandığımızda şimdi ondan işte bayağı açabilirim. Diyor. Reklamın arkasındaki şarkı felaket kötü arkadaşlar. Ultra mega kötü. Göstermedim Allah'a şükür. Linç yardım. Immortal. Oha. Çık. P mi? Sevinçten zıplıyorum. Aa, ama bakın arkadaşlar. Oha, elli üç A. Böyle yapmak çok zor. Bu ara bu normal bir oyun videosudur. Sponsorlukla ilgisi yok. Zevk işte arkadaşlar. Bari şurada ellilik reklam izleyeyim. Ya almayacağım. Şimdi şey yaptım arkadaşlar. Reklam izledim, yüzden bir dakika elli beş saniyelik yüzde elli daha fazla geliyor. Ne bok değişti ben anlamadım. Hala elli dört. Tik tak. Oha. Demek ki böyleymiş. Arkadaşlar ben de bir tane böyle oyun yapmayı düşünüyorum. Bu ara neden böyle daha fazla geldiğini düşünüyorsanız reklam izledim. Açıkçası belirteyim direkt. İki katına bastım. Acaba bu kadar kupayla ne yapacağım? Kupayla bir şey satın alınmıyor ki. Ama dünya birinciliğine girebiliriz herhalde. dört yüz dört A oğlum. Şu anda sadece arkadaşlar şu bizim şeye kasıyorum, diğer pete dokuz yüz P olana A A altı yüz A A olana kasıyorum. Kasarsam video bitecek arkadaşlar.